Merhaba, bugün size Bernette Sew and Go üç modelinin eğitim videosunu çekeceğiz. Öncelikle makinemizin içerisinden çıkan aksesuarlarımızdan bahsedeceğim. Burası makinemizin aksesuar kutusunun bulunduğu bölüm. Sola doğru çektiğimizde çıkar ve şuradaki kapağı açtığımızda aksesuarları görebiliriz. Makinemizin içinden çıkan aksesuarlar sırasıyla yağ, yedek iğne, dikiş cetveli, kasnak sallamak istediğinizde ya da dişliği kapamanız gereken durumlarda dişli kapama aparatınız, ayaklı iplik tutacağı, fırçamız, sökücümüz, ilik ayağımız, içinden çıkan yedek masuralarımız, iplik tutucu aparatlarımız, düğme dikme ayağımız, fermuar ayağımız, tornavidamız ve son olarak iplik keçemiz. Öncelikle makinamızın masura sarmasından başlayacağız. Masura ve mekiği açmak için aksesuar kutumuzu çıkarıyoruz. Şuradaki kapağı açtığımız zaman mekiğimizi ve masuramızı burada görebiliyoruz. Şu mandalı kaldırıp çektiğimizde elimize geliyor. İçindeki masurayı çıkarıp şuradaki mekanizmanın üzerine oturtuyoruz. Daha sonrasında ipliğimizi dibine keçeyi koyup şu şekilde buraya oturtuyoruz. Çıkmasın diye de iplik tutucumuzu tepesinden geçiriyoruz. Ve ipi önce şuradaki çentikten, sonra kesik olan okları takip ederek ok yönünde şuradaki dübelden döndürüyoruz. Birkaç tur masuranın etrafında sardıktan sonra pimi sağa doğru çektiğimizde pedala bastığımız takdirde masuramız sarılıyor. Masura sarılırken iğne hiçbir şekilde hareket etmez. Yeteri kadar masurayı sardırdığınızdan sonra ayağınızı pedaldan çekiyorsunuz. Pimi sol tarafa itiyorsunuz. Masurayı alıp ipinizi buradan kesebilirsiniz. Daha sonrasında mekiğinize masurayı yerleştirmek için masuranın iplik sarım yönünün saat yönünün tersine olması gerekiyor. Bu şekilde içerisine koyuyorsunuz. Daha sonra şurasında bir yarık var. Önce yarıktan sonra yaprağın altına doğru ipi alıyorsunuz. Şu şekilde gözükmeli. Daha sonrasında mekanizmayı yerine oturtuyoruz. Şu şekilde dübel kısmı yukarıda kalacak şekilde bunu buraya ittiğiniz zaman tık diye oturur. Daha sonra bu kapağı ipi içerisinde bırakıp kapatıyoruz ve aksesuar kutumuzu sol taraftan sağ tarafa doğru iterek takıyoruz.
Makinamızın ipliğini takarken öncelikle şuradaki çentikten geçiriyoruz. Sonra şuradaki kancadan arkadan öne doğru dümdüz aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Horozumuzu eğer aşağıdaysa yandaki volanla yukarı alıp sağından soluna şekliyle geçiriyoruz. Daha sonra aşağı inip iğnenin ucundaki çentikten sağdan sola doğru ipi geçiriyoruz ve sonra otomatik iplik takıcıyla iğnenin ucundan ipimizi geçiriyoruz. Makinamızın otomatik iplik takma özelliği için öncelikle baskı ayağını aşağı indiriyoruz ve iğnemizin en yukarı pozisyonda olması için yandaki volanla en yukarı pozisyona alıyoruz. Aksi takdirde otomatik iplik geçirme özelliğini kullanamayız. Şuradaki kolu aşağı indirdik. Aşağıdan yukarı şu çubuğa ipi doluyoruz. Bastırıp şu ucundaki yarıktan ipi alıp arkaya doğru veriyoruz. Daha sonrasında ipi ve parçayı aynı anda bırakmamız gerekiyor. Bırakmadığımız takdirde iğnenin deliğinden iplik öne geri çıkacaktır. Bıraktığımız zaman da şu şekilde bir baloncuk oluyor ve bu baloncuğu arka taraftan çektiğinizde ipi yeniden geçirmiş oluyorsunuz. Daha sonra ayağı kaldırıp baskı ayağının ortasından ipi aşağı alabilirsiniz. Makinemizin iplik takımını ve masura sarımını yaptıktan sonra artık dikişe başlayabiliriz. Kumaşı ayağımızın altına koyuyoruz. Öncelikle kısaca tuşlardan bahsedeceğim. Bu tuş düz dikişte ileri geri tuşumuz. Bastığımız yere kadar geri diker, bıraktığımız takdirde makinemiz düz dikmeye devam eder. Buradan dikişimizin, tüm dikişlerimizin sıklık seyreklik ayarını yapıyoruz. Rakam küçüldükçe desen daha sık, rakam büyüdükçe daha seyrek ayarına gelir. Daha sonrasında buradan da desen seçimimizi yapıyoruz. Her tıklattığımızda tek tek desen seçmiş oluyoruz. İstediğimiz desene geldiğimizde üzerinde bırakmamız yeterli. Daha sonrasında şöyle şurada mavi desenler var. Bu mavi desenlere geçmek için burada S bir dediğimiz mavi sembole getiriyoruz. Onu getirdiğimiz takdirde buradaki desenlerimiz aktifleşiyor. Çıkmak için de tekrardan siyah yazılarımıza getirmemiz yeterli. Buradaki ayarda tansiyon ayarıdır. Tansiyon üst iplik dengesini ayarlar. Yani üst ipliğiniz çok fazla alta geçtiğinizde rakamı büyütmeniz, çok fazla alt ipiniz yukarı geçiyorsa da rakamı küçültmeniz gerekir. Buradan da iplik dengesini ayarlıyorsunuz. Şimdi artık makinemizi kullanmaya başlayabiliriz. Makinemiz şu anda düz dikiş ayarında. Makinemizin yan taraftan kablosunu bir tarafını makineye, bir tarafını prize olmak üzere taktık. Ve pedalımızı yere koyduk ve makinemizi yan taraftaki açma kapama düğmesinden açıyoruz. Ve pedalımıza bastığımızda makinemiz dikişimize hazır. İleri geri dikişimizi makinemiz çalışırken de kullanabiliriz.
Şu şekilde. Hiçbir şekilde makinenin altından kumaşı itme ya da çekme yapmıyoruz. Tek yapmamız gereken makineyi sadece kumaşı sabit tutmamız. Ayrıca fark ettiyseniz alt ipi yukarı almadım. Çünkü makinemizde alt ipi yukarı almamızı gerektirecek herhangi bir durum yok. Otomatik olarak kendisi alıyor hiçbir şekilde takılmadan. Diyelim ki biz zigzag yapmak istedik. Buradaki deseni değiştiriyoruz. Her bir tık zigzagın enini belirler burada. Ben istediğim ayarda ayarladıktan sonra buradan desenin sıklığını ayarlıyorum ve pedalıma tekrardan bastığımda makinem çalışıyor. Makineden çıkartacağımızda ayağa kaldırıyoruz, kumaşı çıkarıyoruz ve yan taraftaki bıçaktan ipi kesiyoruz ve dikişimiz bitiyor. Şimdi diyelim ki mavi desenlerden yapmak istiyorum. Düz dikişin yanındaki mavi desen penye dikişidir. Bu penye dikişine geçmek için düz dikişteyken sadece şunu S bire çevirmem yeterli. Daha sonrasında kumaşımı ayağın altına koyup dikişime devam edeceğim. Fakat makinemizin başında anlatmıştık. İçerisinden şöyle bir aparat çıkıyor. Bu aparat kumaşımızın daha sabit durmasını ve daha daha rahat düz dikiş dikebilmemizi sağlıyor. Makinemizin ayağının hemen dibinde şurada bir delik var. Buradan bu aparatı taktığımızda istediğimiz mesafeye göre ayarlayıp kumaşımızı bu ölçüye dayadığımızda düz dikişimizi rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Şu anda özel streç penye dikişi yapıyor. Bu dikiş ileri geri yapılarak dikilen bir dikiştir. Bu cetvel sayesinde de kumaşınızın kaymasını minimum seviyeye düşürmüş oluyorsunuz. Yeteri kadar diktikten sonra ayağınızı kaldırıyorsunuz. İpinizi yan taraftan kesiyorsunuz. Bu penye dikişi sayesinde kumaşınız esnediği takdirde dikişiniz hiçbir şekilde atmıyor. Şimdi size makinemizin ayak değişimi ve ilik açmasını göstereceğiz. Ayak değişimi için makinemizin şurada arka, hemen ayağın arkasında bir mandal var. Buna bastığımız takdirde ayağımız düşüyor ve ayağımızı alıyoruz. Daha sonrasında şunun altı oluktur. Bu oluğa şu dübel denk gelecek şekilde göz hizasıyla ayağın altına yerleştiriyoruz ve baskı ayağını aşağı indiriyoruz. Oturmadığı takdirde ön arkayı şekliyle bu aparatı oynatabiliriz. Daha sonrasında kumaşı ayağımızın altına koyuyoruz ilik açmak için. Şu parça şu şekilde önde değil tamamen arkada olacak şekilde ayağımızı indiriyoruz. Daha sonrasında buradan sıklık seyreklik ayarımızı ayarlayıp buradan da iliğimizin birinci kademesine getiriyoruz. Bu makinemizde iliğimiz dört kademe şekliyle açılıyor. O yüzden bir, iki, üç, dört şekliyle bu aparatı tek tek çevirmemiz gerekecek. Birinci kadememiz ön birit. Ön birit için makinemizi çok kısa bir süre çalıştırıyoruz. Daha sonrasında iğnemiz yukarıdayken makineyi ikinci kademeye getiriyoruz.
Her bir uzun çizgi arası bir santim, her bir çizgi arası da yarım santimdir. Geri giderken makinamız bu çizgilerden kontrol edip iliğimizin boyunu belirliyoruz. Şu şekilde bir santim, bir buçuk, iki. iki de diyelim ki durdurduk. Üçüncü yani yine birit kısmına buradan çevirerek devam ediyoruz. Yine çok kısa batım yapıyoruz. Birkaç batım. Sonra iğnemizi kaldırıyoruz ve son aşamamız dördüncü aşama. Dörde getiriyoruz ve makinemizi tekrar başladığımız yere gelene kadar çalıştırıyoruz. Sonra ayağımızı pedaldan çekiyoruz ve yine aynı şekilde iğnemiz yukarıdayken ayağımızı kaldırıp kumaşımızı yan taraftan ipimizi kesip kumaşımızı çıkarabiliyoruz. Ve makinemiz iliğimizi açmış oluyor. Daha sonrasında az evvel gösterdiğim sökücüyle iliğimizin ortasını keserek işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Makinemizin bakım ve yağlaması konusuna değinmek istiyorum. Burası çok önemli. Makinemizin şuradaki kapağını yine açıyoruz. Çarnoz kapağımızı da açıyoruz. Mekiğimizi, masuramızı buradan alıyoruz. Makinemizi yağlamak için size videonun başında gösterdiğim yağdanlık sayesinde şu iç kısımdaki şu boşluğa bir damla yağ damlatmanız yeterli. Onun dışında başka hiçbir yerini yağlamıyorsunuz. Makinenizi her üç masurada bir muhakkak yağlamanız gerekiyor. Bu da çok önemli bir konu. üç masura değişiminden sonra makinenin sadece şu iç kısmına bir damla yağ bırakmanız yeterli. Makinede başınıza gelebilecek en kötü şey altına iplik toplamaktır. O yüzden makinenizin altına iplik topladığınızda panik yapmayın. Şu şekilde mekiği masuraya çıkarttığınız takdirde mandalları, siyah mandalları sağa ve sola şeklinde itiyorsunuz. Ve şu ortadaki çubuğu tutup çektiğinizde iki parça olarak çanozunuz elinize geliyor. Buradaki iplikleri temizleyip havluları temizledikten sonra şuradaki hilalin devamıdır bu parça. Bu parçayı o hilalin tepesine gelecek şekilde iç kısma yerleştiriyorsunuz. Zaten bıraktığınızda otomatik olarak bu buraya oturmuş oluyor ve oynamıyor parmağınıza dokunduğunuzda. Daha sonra şuradaki çıkıntılı kısım yukarı gelecek şekilde bu mekanizmayı da içeriye yerleştiriyorsunuz. Ve önce sol, sonra sağ mandal olmak suretiyle mandalları kapatıyorsunuz. Ve şöyle iğneyi aşağı yukarı indirip doğru takıp takmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra kapağı kapatıp makineyi kullanmaya devam edebilirsiniz.